Peki evimizdeki altından veya kolumuzdaki bildirmezsek vergi mi kaçırıyoruz?
Kanunen kaçırmış oluyorsunuz.
Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek?
Birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Benim adım Ferhat Sancı. Eindhoven'da yaşıyorum. Evliyim. 3 çocuk babasıyım ve 31 yaşındayım.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Allah razı olsun. O kadar.
Mesleğiniz nedir?
Vergi uzmanı olarak, vergi danışmanı olarak kendi şirketim var. İş ortağımla beraber yürüttüğümüz vergi danışmanlığı, muhasebe danışmanlığı. Benimki özel olarak, vergi uzmanı olarak kendi şirketimde çalışıyorum.
Bize birazcık da mesleğe başlama hikayenizden bahsedebilir misiniz?
2008 senesinde tabii ki meslek seçmem gerekti. Öncelikle finansal olarak bir tarafa gideceğimi biliyordum. O okula başlarken ilk 2 senesi ya mali müşavir olarak ya da vergi danışmanı olarak bir seçeneğim vardı. Mali müşavirlerin şeyi uzun olduğu için yani tam olarak 10 sene okumam gerekiyordu.
Hı.
O da benim gözümde çok uzun geldiği için dedim ki ben artık 10 sene okuyamam. Bu benim için bir fazla geldi.
Acilen para kazanmam lazım.
Acilen para kazanmam gerek, işe başlamam gerek, gelir getirmem gerek.
<laughs>
Öyle başlattım yani. İlk başlangıcı başka bir şeydi. Sonradan değiştirdim ben kararımı.
Güzel.
Sonunda pişman da olmadım.
Planlı bir şey olmuş.
Evet, öyle oldu.
Hedef olmuş.
Öyle bir hedef oldu.
Anladığım kadarıyla işinizi severek yapıyorsunuz.
Doğru.
Fakat biz insanlar hani hep böyleyiz ya, bu işi yapmasaydım da şunu da yapabilirdim diye bir belki birçoğumuzun aklından geçiyordur.
Bir şeyiniz oluyor tabii ki.
Var mı öyle bir şey?
Tabii her zaman aklımdan geçen var. Ya ben de böyle bazen kararsızım tabii ki. Bunu yapsaydım, şunu yapsaydım farklı olur muydu? Bu işi yapmasaydım evet araba tamiratı olarak tamirat yapmak isterdim.
Biraz zıt değil mi birbiriyle?
Tam zidde tabii ki tamamıyla haklısın fakat öncelikle arabaları çok seviyorum.
Hı.
Yani şey olarak, hobi olarak çok arabalarla uğraştığım için.
Senin de garajda var mı böyle bir old timer yoksa?
Old timer yok ama sevdiğim bir araba var evet.
Pekala.
<laughs>
Meslek hayatınızda yaşadığınız unutulmaz ya da öyle bir şey yaşadım ki çok ilginçti dediğiniz bir anınız var mı?
Unutulmazlığı konuşursak tabii ki bu şirketi kurmam iş ortağımla beraber.
Hı hı.
O bir unutulmaz an. Şimdi ilginç taraf tabii ki günden güne ilginç şeyler oluyor. Bazen buraya müşteriler geliyor. Hele şimdi Covid zamanı karşımda oturuyorlar ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar dediğimde şirket kötü gidebiliyor. Covid dolayı müşteriler gelmiyor. Gelirleri gelmiyor. Kapatsak mı, devam mı etsek, borç mu çeksek?
Hı hı.
Bazen burada müşteriler ağlayarak bile karşımda oturma imkanları oluyor. Çünkü bilmiyoruz sonunda ne olacağını. İlginç olarak öyle anları görüyorum çoğu zaman.
Hı hı.
Çünkü tamam muhasebe işlemleri yapıyoruz. Vergi danışmanlığı yapıyoruz. Ama o kısma gelirsek tabii ki insanlık hali daha da bir zorlaşıyor bizim için. Çünkü burada sadece rakamlar konuşulmuyor. Yani bir insanın geleceği konuşuluyor. İlginç Çoğunlukla o anlar oluyor. Onun yanında tabii ki vergi olarak özel anlar da oluyor yani. Vergi kaçırımı ya da bazen vergi göstermeyen insanlar. Öyle bir sorular geliyor bize. Biz de öyle soruları cevaplamaya tercih etmiyoruz. Yani vergi danışmanı olsam bile öyle şeyleri ilginç buluyorum, evet. Yani insanlar korkmadan bize telefon açıp da yöntemleri var mı yok mu diye sorular soruyorlar. Maalesef biz o konularda yardımcı olamıyoruz tabii ki.
O zaman ben hiç sormayayım.
Sen sorma, hiç yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi tüm Türkiye, tüm Hollanda <laughs> bu videoyu izlediğinde yani yok, hiç sormanıza bile gerek yok.
Evet.
Yani işimizi seviyoruz, işimizi dürüstçe yapmaya çalışıyoruz. Yani mümkün olduğu kadarıyla hiç karışmıyoruz da, katılmıyoruz da.
Kayıt dışında sorarım ben sana.
Tamam, sen sor.
<laughs>
<laughs>
Hollanda devleti en çok hangi vergiden gelir sağlıyor?
Ücretler vergisi. Ücretler vergisi dediğimizde Hollanda'da loonheffing deniyor.
Hı hı.
Çoğu insanlar için böyle tanınmış bir şey.
Gelir vergisi mi?
Maaşınızın üzerine kesilen vergiler.
Hı.
Yani tam olarak gelir vergisi değil.
Pekala.
Çünkü gelir vergisi
Daha geniş bir şey.
çok geniş bir alanı var. Gelir vergisi dediğimizde çünkü şirketin geliri olabilir, başka türlü gelirler olabilir.
Hı hı.
Bordroda maaşınızdan kesilen, yani brüt maaşınızdan kesilen vergiler. Onlar ücretler vergisi. O bir numarada Hollanda'da. İkinci olarak da KDV.
Tuhaf bir vergi var mı Hollanda'da?
Tuhaf olarak en çok benim tuhaf bulduğum varlık vergisi Hollanda'da.
Varlık vergisi.
Varlık vergisi. Çünkü varlığınız olduğunda şimdi gelirimiz var.
Nedir, bunu biraz açabilir miyiz?
Gelir diyelim ki iş yerinden geliyor ya da şirketiniz oluyor, herhangi bir geliriniz oluyor. Onun üzerine vergi ödüyoruz.
Bu normal bir şey.
O normal bir şey. Herkes normal buluyor. Varlık vergisi de biriktirdiğiniz para hesabınızdaki gayrimenkul olsun, sonra altınlarınız olsun, nakit paralarınız olsun. Bunlara varlık diyoruz. Bunlar bizim varlığımız. Bu varlığımızın üzerine vergi ödememiz gerekiyor Hollanda'da.
Bunun bir sınırlaması, limiti var mı?
Limiti yok. Sınırsız vergilendiriliyor.
Peki evimizdeki altından veya kolumuzdaki, üzerimizdeki altından, sakladığımız altından nasıl haberdar olacak?
Onların hepsini, ya işte onları aslında bildirmemiz gerekiyor.
Aslında bildirmemiz gerekiyor.
Aslında bildirmemiz gerekiyor.
Bildirmezsek vergi mi kaçırıyoruz?
Kaçırmış oluyorsunuz, evet. Ya, kanunen kaçırmış oluyorsunuz maalesef.
Peki.
Bunu çoğu kişi bilmiyor da. Kurallar diyor ki 1 Ocak'taki varlığınız neyse ve ona değer verebiliyorsanız 1 Ocak'ta onu katkıya almamız gerek. Çünkü altın diyelim satabilirim. Onun karşılığında nakit para alabilirim ya da hesabıma para yatırılabilir.
Hı hı.
Direktmen bunu paraya çevirebileceğim için bunu varlık olarak sayıyor. Kripto, şimdiki çok kullanılan şeyler, onlar bile varlık olarak gözüküyor şu an.
Tuhaf bir vergi sordunuz ya, başka ülkelere bakarak varlık vergisi Hollanda'da gerçek gelire bakmıyor.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki hesabınızda para varsa ve onun üzerine faiz alıyorsanız ya da diyelim ki gayrimenkulünüz var, kiraya veriyorsunuz, kira alıyorsunuz.
Hı hı.
Onun üzerine Hollanda şirketi vergi kesmiyor. Yani gerçek gelirine bakmıyor. Kural diyor ki, kanun diyor ki önce değerine bakıyoruz. Varlığınızın değeri 1 Ocak'ta ne kadar? Diyelim ki 125 bin euro. Hep hesabınıza diyelim ki 75 bin euro para var. Onun üzerine 50 bin euroluk Türkiye'de bir eviniz var. Öyle diyelim 125 bin euroluk.
Hı hı. Ha, hepsini toplam.
Hepsini toplam sayıyoruz. Onun bir kısmı muafiyetli, bir kısmını muafiyetli olarak sayıyor. O da 2021 yılına bakarsak 50 bin euro kişi başı. Diyelim ki 125 bin euroysa 75 bin eurosu vergilendirilmesi gerekiyor. Vergi kuralları diyor ki senin o varlığın üzerine gelire bakmıyoruz. Var olan gelir sayıyoruz. Yani kendimiz var olan bir gelir hesaplamamız gerekiyor.
Hı.
O 75 bin euro üzeri. O var olan geliri de %31 karşılığında vergilendiriyoruz. O da bana sorarsan çok tuhaf bir şey. Çünkü Türkiye'ye baktığımızda ya da herhangi bir başka ülkeye baktığımızda gerçek gelire bakılıyor. Ne kadar faiz aldın ya da hisse olduğunda ne kadar gelir aldın ya da gayrimenkul olduğunda ne kadar kira aldın. Normal şartlarda onların üzerine vergi ödersin. Fakat Hollanda dairesi diyor ki bunlar bizim için önemli şeyler değil diyor. Biz sadece değere bakıyoruz. O değer üzeri de vergi ödemeniz gerekiyor diyor. O da %31.
Hı.
Yani vergi kuralları diyor ki 75 bin euronuz varsa bizim beklentilerimize göre sizin 2000 euro kazancınız olması gerekiyor.
Hı hı.
O 2000 euro %31 karşılığında, yani yaklaşık 600-650 euro karşılığında vergi ödemeniz gerekiyor. Ne yapmış oluyor? Şimdi 125 bin eurodan başladık. 600 euro vergi ödememiz gerekiyor. 600 euroyu 125 bin euroya bölersek ne yapıyor? %yarım vergi ödenmiş oluyor. Fazla vergi değil. Bana sorarsanız fazla bir vergi ödemiyoruz. Ama insanlar niyeyse buradan kaçmak istiyor.
Hı hı.
Göstermiyorlar, bilmiyorlar. Dediğim gibi altın konuştuğumuzda ya da nakit parayı konuştuğumuzda bilmiyorlar, göstermiyorlar. Halbuki vergiye baktığımızda çok düşük bir vergi oranında vergi ödememiz gerekiyor. Bir de evli olan kişiler ilk 100 bin euro için muafiyetli. Çünkü 50 bin euro kişi başı. Evli olduğunuzda 100 bin euro oluyor şu an.
Kişi başı.
Dediğim gibi 125 bin euronuz olsa bile sadece 25 bin eurosu vergilendiriliyor.
Hı hı.
Bir de son olarak, tuhaf olarak şimdi aklıma geldi de köpek vergisi.
Hı.
Yani köpeğiniz olduğunda, Hollanda'da bir köpeğiniz olduğunda onun üzerine, yani köpeğin üzerine bile vergi ödemen gerekiyor. O da tabii ki dışarıda gezdirebildiğin için, onun için özel parklar yapılıyor gezdirmek için. Onun için vergi ödüyoruz Hollanda'da.
Az önceki anlattıklarınızla ilgili iki tane soru sormak istiyorum.
Evet.
Peki vergiyi ödemezsek ya da geç ödersek bunun cezası var mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Nedir?
Var. Tabii ki var. Şimdi böyle vergiden vergiye değişiyor cezası. Gelir vergisi dediğimizde bunun cezası 5000 euroya kadar çıkabiliyor.
Bu ödenmediği durumda. Bir de öbür türü var. Başvurmadığın durum da var. Yani şimdi demin varlık vergisini konuştuk. Şimdi varlık vergisi olarak hiçbir şey göstermediğiniz durumda ya da Türkiye'deki olan varlıklarınızı göstermediğiniz durumda Hollanda Vergi Dairesi 12 sene aslında geri gidebiliyor. O 12 sene geri gidip de senden ödeyeceğin vergiyi fazlalıkla geri alabiliyor. Bir de onun üzerine ceza yazabiliyor. Bu fakat durumdan duruma değişiyor. Genel olarak şimdi normal şartlarda vergi başvurusunu yapmadığımız durumda burada en fazla 5000 euro ya da 5500 euro ceza kesebiliyor. Vergi başvurusunu yapmadığın durumda ya da yaptığın durumda bir de ödemediğin durumda o ödemediğin rakam üzerine de %3 karşılığında çoğunlukla ceza ödemen gerekiyor. Fakat diyelim ki 100 bin euro ödeyeceğiniz varsa %3 karşılığında 30 bin euro yapar ya, en fazla 5500 euro olmuş olabiliyor. Yani en fazla 5500 euro ceza yiyebiliyorsunuz.
Hollanda'da yaşayan insanların yurt dışında mal varlıklarına vergi vermeleri gerekiyor mu? Az önce sanırım birazcık bahsetmiştin ama birazcık bu soruyu açalım.
Biraz bahsettim, evet. Tamam, açalım. Enteresan değil mi?
Enteresan çünkü.
<laughs> Hollanda'da vergi ikameti olan kişi tüm dünyada mal varlığını göstermesi gerekiyor Hollanda'da. Yani Hollanda'daki olan, Türkiye'deki olan herhangi bir ülkede bir mal varlığı varsa bunun hepsini göstermemiz gerekiyor. Vergi anlaşmaları var tabii ki. Hollanda, Türkiye arasında belirli bir vergi anlaşmaları var. O vergi anlaşmalarına göre özel olarak Türkiye-Hollanda vergi anlaşmasına bakarsak 6. madde diye bir şey var. 6. maddede diyor ki gayrimenkul olduğunda diyor Hollanda'nın vergi alma hakkı yok diyor. Vergi hakkı Türkiye'ye kaydırılıyor. Niye?
Gayrimenkul.
Gayrimenkul Türkiye'de bulunduğu için ve Türkiye'de vergi ödendiği için Hollanda'nın vergi alma hakkı olmuyor. Ne olmuş oluyor fakat? Bunu da çoğu kişi yanlış yapıyor vergi başvurularında. Göstermemiz gerekiyor halen. Yani vergi başvurusunda Türkiye'de malım varmış gibi göstermem gerekiyor. Aynı zamanda da vergi başvurusunda bunu muafiyetli diye göstermemiz gerekiyor ki onun üzerine vergi kredisi alalım ki sonuçta vergi ödemeyelim. Bunu da çoğu kişi karıştırıyor. Diyorlar ki şimdi Türkiye'de benim bir apartmanım var ya da bir evim var diyorlar. Göstermeyelim daha iyi diyorlar. Ya sonunda zaten vergi ödemiyorsun. Ya çok az bir oranda ödeyebiliyorsun ama o da çok az dediğim, İnsanlar göstermek istemiyor. Halbuki anlaşmalara göre Hollanda'da vergilendiriliyor. Aynı zamanda Hollanda diyor ki bizim vergi hakkımız yok. Vergi senden almak istesek bile sana vergi kredi vermemiz gerekiyor ki çünkü Türkiye anlaşmalarına göre bu malınız Türkiye'de vergilendirilmesi gerekiyor.
Acaba bunu şey için mi yapıyorlar? Burada, Hollanda'da belirli haklardan yararlanmak için mi?
Çoğunlukla o taraflardan geliyor tabii ki. Sosyal sigorta hakları oluyor, destek oluyor bazı insanlar. Bu da çoğunlukla şimdi diyelim ki destek aldınız. Destek aldığınızda Hollanda devleti sana ilk soru sordu. Varlığınız var mı?
Bunu hayır olarak cevapladığında hiçbir şeyi gösteremiyorsun. Ona göre de tabii ki destek alıyorsun. Ama sen dersin ki benim Türkiye'de 100 bin euroluk bir apartmanım var. Hollanda sana o zaman niye destek versin ki? O zaman vermezler. Onun için de vergi başvurularında bunu saklamaya çalışıyorlar. Azalıyor. Çünkü ilk şeylere baktığımızda 20-30 sene öncesi bunlar gösterilmiyordu. Şimdi herkes açık açık gösteriyor. Bunun yanında da özel olarak şimdi kapatmamız gerekirse bu konuyu, Türkiye'den gelen, Hollanda'da bulunan çok Türk expatler var. Buraya geliyorlar. Expat olarak burada çalışıyorlar. Bunlar için özel vergi kanunu var. %30 ruling diyoruz buna. Gelirlerinin %30'u muafiyetli oluyor. Yani 100 euro kazanıyorsan sadece %70'i vergilendiriliyor Hollanda'da. O öbür %30 kısmını net olarak size devlet veriyor. Yani hiç vergi ödemiyorsunuz. Bunun üzerine ekstra olarak Hollanda Vergi Dairesi ya da vergi kuralları diyor ki %30 rulinginiz olduğunda siz varlık vergisinden tamamıyla muafiyetlisiniz diyor. Yani varlık vergisi hiç ödenmiyor 5 sene boyunca. Çünkü %30 ruling 5 senelik veriliyor.
İlk 5 yıl mı?
İlk 5 yıl hiç varlık vergisi ödemiyorlar. Bu da tabii ki bir enteresan bir konu. Çünkü çok dediğim gibi Türk müşterilerimiz oluyor. Buraya geliyorlar. Bize diyorlar varlık vergisi gibi bir şeyler varmış, duydum falan diyorlar. Benim ilk sorduğum soru her zaman %30 rulinginiz var mı? Varsa tamam, konu kapatılabilir. Hiçbir şey göstermiyoruz. Yani vergi başvurusunda bile boş bırakıyoruz o kısmı. Çünkü gösterilmiyor. O da tabii ki ekonomiyi şey yapmak için, insanları buraya getirtmek için öyle bir vergi avantajı var.
Müşterilerinizin en yoğun talep ettikleri istekler nelerdir?
Zamandan zamana değişiyor. O da tabii ki vergi başvuru zamanı olduğu için ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ayda çoğunlukla vergi başvuruları oluyor. Genel olarak sene içine baktığımızda tabii ki şirket kurulumu, muhasebe, öbür türlü vergi başvuruları. Son olarak da tabii ki bu varlık vergisi hakkında demin de bahsetmiştim. Geçmiş sene otomatik bilgi paylaşımı ortaya çıktığı için onun üzerine çoğu kişiler tabii ki bir korkmaya başladı. Otomatik bilgi paylaşımı olduğunda ne olacak diye. Onun üzerine varlık vergisi üzerine çok soru alıyoruz son zamanlar.
Ben size direkt şöyle iki soru sorayım. İkisini de cevaplamanızı istiyorum.
Buyur. Tabii tabii.
Hollanda'da gelir vergisi ne kadardır ve buna binaen sosyal yardım hakları nasıl?
Hakları. Geliriniz ne kadar yüksek olursa o dilimlerde yükseliyor. 2021 dilimlerine baktığımızda yaklaşık %37 ile başlıyor. %49'a kadar çıkabiliyor. Fakat bu rakamlar yanıltmasın insanları da, çünkü sosyal sigorta hakkında da soru sorduğumuz için bu %37 dediğimiz bir de %49 dediğimin içerisinde sosyal sigorta hakları da var. %37'yi konuştuğumuzda bunun %27'si ya da yaklaşık %28'i sosyal sigorta primleri ödediğimiz.
%37'nin %28'ini çıktığımızda gelir vergisi sadece %9 olmuş oluyor. O da %28 ödediğimiz bir belirli gelire kadar, o gelir de 33 bin liraya kadar %28 sosyal sigorta primleri ödememiz gerekiyor.
Efendim şimdi birazcık Türkiye ve Hollanda ile ilgili sorular da sormak istiyorum.
Tabii.
Türkiye denilince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Aile, tatil, bunlar geliyor aklıma.
Türkiye'ye geri dönmeyi hiç düşündünüz mü?
Düşünmedim, düşünmüyorum da. Sonunda burası benim evim olarak gördüğüm için düşünmüyorum, hayır.
Buraya tamamen adapte oldum.
Düşünmedim de. Bayağı bir adapte oldum buraya, evet. Aha. Rahatım da. Ona bakarsan geri dönmeyi düşünmüyorum, hayır.
Pekala.
Gelecekte nasıl olur ama bilmem.
Kim bilir değil mi?
Kim bilir.
Yarınlarda
Yarınları bilmiyorum.
Hollanda ile Türkiye arasındaki farklar nedir diye sorsam hiç düşündünüz mü? Var mı sizce? Herkese göre bu değişiyor tabii ki bunun cevabı ama biz sizden de bir dinleyelim.
Tabii tabii, herkesin bakışı konuda değişebiliyor. Ya şimdi Türkiye peyzaj dediğimiz, Hollanda'ya baktığımızda her yer dümdüz. Böyle de tanınmış bir yer tabii ki. İkincisi mutfağımız tabii ki. Türkiye'nin mutfağı tamamıyla Hollanda'nınkinden farklı. Bizim yemeklerimizi maalesef Hollanda mutfağında bulamazsın. O kadar yani. Onları düşünüyorum. Bir de hava tabii ki.
İklim.
Hava olarak da şimdi dışarıya baktığımızda Mart ayında bulunsak bile bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor, bir dolu yağıyor. Bir gün dolu bile yağdı yani Mart ayında olsak bile. O farklılığı görüyorum tabii ki.
Bu konuda yalnız değilsin. Birçok kişi şikayetçi.
Değil mi? Evet, maalesef.
Sanırım Hollandalıların kendisi de bu konuda değil mi?
Kendileri de o konuda tabii ki yani Türkiye'ye, Antalya'ya, şeylere, tatil yerlerine gidiyorlar güneşi bulmak için.
Hı hı.
Genel olarak Hollanda bu. Alıştık tabii ki, o başka bir konu. Hepimiz alıştık ama daha da iyi olabilir.
Burada yaşam şartlarını nasıl buluyorsunuz?
Çok kısa olabilir mi o konuda? Çok iyi bana sorarsan.
Hı hı.
Yaşam şartları genel olarak yani sosyal sigorta hakkında konuştuk demin kısaca.
Hı hı.
Her an gibi bir şey olduğunda yardım alıyorsun.
Hı hı.
Yani gelir desteği alabiliyorsun. Okula gittiğimizde ya da yüksek okula gittiğimizde devlet sana bir destek veriyor. Yani her şey mevcut Hollanda'da. Kötü bir şey aklıma hiç gelmiyor yani. Burada her şey mevcut olduğu için ve sağlıklı olduğu için, sakin bir ülke olduğu için yaşam şartları bana sorarsanız çok güzel.
Peki kaç yılında Hollanda'ya geldiniz?
Ben Hollanda'da doğdum.
Hollanda'da mı?
Hollanda'da büyüdüm. Yani onun için de zaten Hollanda dediğim gibi benim ev olarak hissediyorum. Burada büyüdüm yani, burada doğdum. Öyle 89 yılında.
Sizce Hollanda devleti herkesin bildiği kadar özgür bir ülke mi? Ne kadar özgürüz? Bu konuyla ilgili de bir fikrinizi sormak isterim.
Yani bana kalırsa evet, özgür bir ülkeyiz ve dünyaya bakarsak dediğim gibi buraya çok ekspertler geliyor. Tüm dünyadan müşterilere yardımcı oluyoruz. Onların hikayelerini dinlediğimde evet, bir özgür ülkeyiz. Dünyanın bütün her yerinden insanlar Hollanda'ya geliyor. Hollanda dediğimizde neyi düşünüyorlar?
Hı hı.
Amsterdam'ı düşünüyorlar.
Evet.
Şimdi Amsterdam'da da Yani şey anlatmama gerek yok. Bunu çoğu müşteri bilir, insanlar bilir tabii ki.
Evet.
Yani keyif verici şeyler Amsterdam'da bulunuyor. <laughs> Artık bundan fazlası da olamaz bana sorarsan başka ülkelerde. Ona bakarsak evet, özgür bir ülke.
Güzel bir söyleşi oldu. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
İnsanların farklı soruları olursa bu konularla ilgili, vergiyle ilgili vesairesi, danışmanlıkla ilgili sizinle irtibata geçebilirler.
Tabii ki her zaman irtibata geçebilirler.
Son şöyle bir şey yapalım.
Hı hı.
Buradan insanlara, bizi izleyeceklere, buradaki insanlara veya artık kim izleyecekse Türkiye'deki, dünyanın öbür ucundaki vermek istediğiniz mesaj var mı?
Evet.
Varsa buyurun.
Selamlarımı iletiyorum. Ondan başka selamlar, ondan başka diyeceğim bir şey yok. Ve herhangi bir vergi konusunda tabii ki bir soruları olduğunda benimle her zaman irtibata geçebilirler.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim tekrardan.